Evet arkadaşlar, merhaba. Dörtgende açılar konusuyla devam ediyoruz. Şimdi e, dörtgenlerin biz iç açılar ve dış açılar toplamını daha önceki videolarımızda söylemiştik. Tekrar edelim. Dörtgenin iç açıların ölçüleri toplamı üç yüz altmış derece. Dörtgenin dış açılarının ölçüleri toplamı da yine üç yüz altmış derecedir. Bunları biliyoruz. Şimdi özel olarak bilmemiz gereken iki tane özellik var dörtgende açılar konusunda. Birinci özelliğimiz şu. Ardışık iki tane açının açıortayının oluşturduğu açı. Yani buraya ben x açısı dersem x eşittir diğer açıların toplamının yarısına eşit. Yani D açısıyla C açısının toplamının yarısı bana x açısını veriyor arkadaşlar. Bir diğer özelliğim ise bakın burada ardışık açıortayların oluşturduğu açı vardı. Burada da karşılıklı açıortayların oluşturduğu açının dış açısı var. Şu arada kalan minik açı. Buraya da x dersem x açısı eşittir diğer açıların farkının yarısı. Şimdi hangisinin büyük olduğunu bilmediğim için ben bunu ne yazacağım? Mutlak değer içinde yazacağım. D açısı eksi B açısı bölü iki diyeceğim. Siz soruları çözerken muhtemelen bileceksiniz hangi açısının büyük olduğunu. O yüzden mutlak değer içinde yazmanıza gerek kalmayacak arkadaşlar. Şimdi örnekler üzerinde bu özellikleri pekiştirelim. Birinci sorumuza bakalım. A B C D bir dörtgen verilmiş. B E ve D E açıortay olarak verilmiş. Alfa açısı kaç derecedir diyor. Şimdi arkadaşlar şurada gördüğüm iki tane açıortay var. Ben bu açıların ölçülerini bilmiyorum. O yüzden bunlara birer değişken diyelim. X, X olsun, Y, Y olsun. Buradaki açının tamamı yüz seksen derece olduğuna göre burada iki x var. Demek ki buradaki açıya yüz seksen eksi iki x kadar açı gelir mi? Aynı şekilde buradaki açıya da yüz seksen eksi iki y kadar açı gelir. Çünkü bunların toplamı iki y kadardır. Peki şimdi baktığımda A, B, C, D dörtgenine bakalım. A, B, C, D dörtgenine. Dörtgenin iç açılarının toplamının üç yüz altmış derece olduğunu biliyoruz. O halde yazıyorum. yüz seksen eksi iki x artı yüz yirmi altı artı yüz seksen eksi iki y artı seksen eşittir üç yüz altmış.
yüz seksen, yüz seksen, üç yüz altmış. Buradaki üç yüz altmış ile birbirini götürdü. yüz yirmi altı ile sekseni toplarsam kaç yapar arkadaşlar? iki yüz altı. Eksi iki x ile eksi iki y'yi karşıya atarsam iki x artı iki y oldu. İki parantezinde yazalım. O halde her iki tarafı da ikiye bölersem x artı y buradan yüz üç geldi mi? Geldi. Şimdi arkadaşlar bize alfa açısı soruluyor. Alfa açısı sorulduğu için şuradan isterseniz bumerang özelliğinde kullanabilirsiniz. Yine B, E, D, C, D bumerang özelliğine bakarsanız şöyle bir şey olacak, değil mi? Burası yüz yirmi altı, burası X, burası Y, burası da kaç derece? Alfa. Biz zaten alfa. Şuradaki şekli tersten çizdim arkadaşlar. Şimdi o halde yüz yirmi altı eşittir alfa artı x artı y dersem x artı y'yi kaç bulmuştum? yüz üç bulmuştum. Bunu karşıya gönderirsem alfa ne olur? yüz yirmi altı eksi yüz üç olur. Yani alfa eşittir yirmi üç derece. Şöyle. Evet. İkinci sorumuza geçebiliriz arkadaşlar. İkinci sorumuz yine bir dörtgen. B E ve E C'nin yine açıortay olduğu söylenmiş. Ardışık açıortaylar varsa neydi arkadaşlar? Bu açı, açıortayların oluşturduğu açı yüz kırk eşittir diğer açıların toplamının yarısına eşitti. O halde yüz kırk eşittir yedi x bölü iki dedim. ikiyi karşıya çarpım olarak attık. iki yüz seksen eşittir yedi x. Her iki tarafı yediye böldüm. X eşittir kırk derece. Üçüncü sorumuza geçiyorum. Yine A B C'de bir dörtgen, C D E doğrusal, alfa açısı soruluyor. Şimdi yine ardışık açıortayların oluşturduğu açı var. Diğer açılara ihtiyacım var. A açısı yetmiş beş olarak verilmiş. D açısı verilmemiş ama D'nin dış açısı verildiğine göre o zaman ben bu D açısını nasıl bulurum? yüz seksen eksi kırk sekiz ile bulurum. Yani ne yapar? yüz otuz iki derece. O halde alfa eşittir yüz otuz iki artı yetmiş beş bölü iki. Alfa eşittir buradan toplayalım. iki yüz yedi bölü ikiden yüz üç virgül beş derece gelir arkadaşlar.
Evet, dördüncü sorumuzla devam edelim. Bu sefer arkadaşlar ardışık açıortaylar değil de karşılıklı açıortayların oluşturduğu bir dış açı var elimizde. yirmi yedi derece olarak verilmiş. Sonra bir de şu özellik var. A D C açısının ölçüsünün doksandan büyük olduğu söyleniyor. Yani A D C alfa dediğim açı doksandan büyükse şimdi biz e, karşılıklı açıortaylarda ne yapıyorduk? Farkını alıyorduk, mutlak değerini. E zaten buranın sen doksandan büyük olduğunu söylüyorsa soruda seksen beşten büyüktür. doksandan büyük olan seksen beşten büyüktür. O zaman direkt alfa eksi seksen beş bölü iki ne diyeceğim? yirmi yedi diyeceğim. O zaman alfa eksi seksen beş eşittir elli dört. Alfa eşittir elli dört artı seksen beş. yüz otuz dokuz derece olur alfa dediğimiz açı. Beşinci sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi A B C'de bir dörtgen, A E C açısı yüz altmış derece. Bakın ardışık değil, karşılıklı açıortayların oluşturduğu açının dış açısı değil kendisi verilmiş. Burası yüz altmış derece ise o zaman burası kaç derecedir? yirmi derecedir. Öncelikle bunu yerleştirelim. Sonra bize diyor ki D açısının B açısına oranı üç bölü dörtmüş. O zaman ben D açısına üç K, B açısına da dört K mı demeliyim? Diyelim. Burası üç K, burası da dört K'ymış. Şimdi artık formülü uygulayabiliriz arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Şuradaki dış açı yirmi derece eşittir. Diğer açıların farkı yani dört K eksi üç K bölü ikiye eşitti. ikiyi karşıya attım. kırk eşittir. dört K'dan üç K'yı çıkardım. K. K'yı kaç bulduk? kırk bulduk arkadaşlar. Bize neyi soruyordu? A D C açısının ölçüsünü. A D C açısına biz ne demiştik? üç K demiştik. E K'yı da kırk bulduk. üç çarpı kırktan yüz yirmi derece. Evet arkadaşlar. Bir başka soru. A B C D dörtgen. D E C açısı yüz kırk üç derece. A F B açısı kaç derecedir diye soruyor bize soruda. Şimdi bu soruyu nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Ardışık iki tane açıortayların oluşturduğu açı var. Bakın A F B açısı. O zaman ben şuralara X, X, Y, Y desem.
O halde iki x artı iki y'nin yarısı neye eşit olacak? Alfaya eşit olacak. Görebildik mi arkadaşlar? Şu ardışık açıortay diğer açıların toplamının yarısına eşit. Aynı zamanda ben neyi biliyorum arkadaşlar? D E C üçgeninde iç açılar toplamının yüz seksen olduğunu biliyorum. Yani x artı y artı yüz kırk üç eşittir yüz seksen. O halde x artı y buradan kaç gelir? otuz yedi derece gelir. Bulduğum bu x artı y'yi yukarıda yerine yazarak alfaya ulaşabilirim. Zaten şurada bakın dikkat ederseniz şöyle yapalım. iki parantezinde x artı y bölü iki eşittir alfa. İkiler gider. Alfa eşittir x artı y olur. E, x artı y'yi biz kaç bulmuştuk? otuz yedi. Alfa eşittir otuz yedi derecedir. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.